Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzun konusu beni nasıl bir insan olarak görüyor, nasıl değerlendiriyor, onun nasıl bir izlenim algısına sebep oluyorum, neleri bilmem gerekiyor. Yani onun gözündeki size bakacağız ve aklınızdaki soru işaretlerini, cevabını bulmaya çalışacağız açıkçası. İki tane destemiz var. Birinci deste ve ikinci deste olmak üzere bir desteye odaklanıp dinleyebilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir açılım olur. Şimdiden dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve ben birinci destemizden başlıyorum. Evet. Hoş geldiniz birinci deste sahipleri. Bakalım sizi nasıl değerlendiriyor ve nasıl gözlemliyor? Tamamdır. Şimdi ilk olarak burç gruplarımızdan bahsedelim. Şöyle bu tarafı biraz güneş alacaktır, görünmeyecektir. Başak Burcu olabilirsiniz, Boğa Burcu olabilirsiniz. Bu burçlar temsil ediliyor. Toprak ağırlıkta olan bir deste. Yani Boğa, Başak, Oğlak burçları olma ihtimaliniz çok yüksek. Evet, başlayalım. Burçlardan bahsettiğimize göre. Şimdi sizi nasıl tanımlıyor, nasıl görüyor? Bir kere maddi şeylere önem veren bir yapınız olabilir. Somut şeylerle ilgilenmeyi seven bir yapınız olabilir. Lafa değil icraata bakan bir tip olabilirsiniz. Kariyer sizin için çok önemli olabilir. Aşk ikinci sırada geliyor olabilir. Veya çok sadık bir insan olabilirsiniz. Emeklerinizin karşılığını almadan bir konudan vazgeçmeyeceğinizi düşünüyor olabilir. Fedakar bir insan olabilirsiniz. Sabırlı, çok fazla sabırlı bir karakter olabilirsiniz. Belki çok fazla fedakarlık yaptığınız için çok fazla bekleme enerjisinde kalan bir insan olabilirsiniz. Burada birçok özellik saydım. Mutlaka size uyan bir kısım olacaktır. Sizi genellikle bu özelliklerde ve bu vasıfta gördüğünü söyleyebilirim. Şimdi devam ettiğimiz zaman Bir kere sizinle alakalı sizin iletişiminizin kuvvetli olduğunun farkında. İletişime önem veren bir yapınız olabilir. İletişim sizin için anlaşmak ve bağ kurma konusunda çok önemli bir araç olabilir. Bunu fark etmiş olabilir. Aranızda ciddi anlamda eğer bir soğukluk varsa bu kart bunu da gösterebilir. Yani aranızda şu an bir restleşme varsa, konuşmuyorsanız, küsseniz, sizinle iletişime geçtiğinde sizin çok net bir konuşma yapacağınızı da düşünüyor olabilir. Peki, burada olgunluk kartı çıktı. Sizin olgun birisi olduğunuzu düşünüyor olabilir. Yaşınızdan kaynaklı değil. Belki siz ondan daha küçük bir insansınız ama yeterince hayata karşı duruşunuzda, bünyenizde, kişiliğinizde bir olgunluk kattığınızı söyleyebilirim. Buradaki olgunluk şu anlamda bir olgunluk. Onu da karıştırmayalım. Olaylara bakış açınız, olaylara yaklaşımınız, çözüm yaklaşımınız nasıl? Bunu fark etmiş olabilir. Şimdi devam ettiğimizde burada bir para kraliçesi var. Zaten bunun özelliklerinden size en başta bahsettim. Bunu biliyorsunuz. Sadık, güvenilir, fedakar, işte işinde gücünde olan, değer kapısı açık bir bireyden bahsediyor burada. Böyle bir birey olabilirsiniz. Ve şunu söyleyeceğim. Sizi çok yardımsever bir insan olarak da nitelendiriyor bu kişi. Yani biri sizden bir yardım istediğinde veya yapamayacağınız bir konumda olsanız dahi mutlaka yardımınızın dokunabileceğinin farkında. Paylaşım alanınızın çok olduğunu farkında. Yani paylaşım alanınız geniş bir kitleye hitap ediyor olabilir. Örnek veriyorum, arkadaşınız olmasa dahi birisine yardım etmekten çekinmiyorsunuz. Bunu fark etmiş olabilir. Genellikle insani ilişkilerinde iyi bir pozisyonda olduğunuzu da farkında. Yani bağ kurmak, insanlara iyi yaklaşmak, güvenilir bir insan silüeti oluşturduğunuzu söyleyebiliriz. Peki burada kılıç şövalyesi var. Ama bazen de keskin ve yıpratıcı olabiliyorsunuz. Bunu fark etmiş. Astım, astık, kestim, kestik bir tavırı da bürünebileceğiniz zamanları da görmüş olabilir bu kişi. Belki bir olay karşısında böyle bir durum yarattıysanız karşı taraf bunu fark etmiş olabilir. Ama genellikle şunu da söyleyeyim. Kendisini ve sizi ruh eşi olarak görüyor. Para kralı ve para kraliçesi. Kendisi belki boğa burcudur, siz başak burcusunuzdur ya da tam tersi böyle bir senaryo varsa sizi tamamıyla kendine uygun ve ruh eşi olarak gördüğünü söyleyebilirim. Birbirinizi iyi hissediyor olabilirsiniz bu noktada.
Şimdi aklınızdaki kişi, düşündüğünüz kişi bir de şuna kanaat getirmiş sizinle alakalı. Kupa dörtlüsü geldi. Bu kupa dörtlüsü belki bu kişiden uzunca bir süredir adım beklemiş olabilirsiniz. Bu kişiye karşı çok emek veren bir taraf olmuş olabilirsiniz. Sizin bu kişiye karşı beklentide kaldığınızın farkında. Yani çok beklediğinizi, hatta fazlasıyla bir bekleyişte olduğunuzu söyleyebilirim. Bu noktada da şöyle bir izlenime varmış olabilir. Artık hayatında istediği bir yerde değil. Çünkü beklediği şey farklı, onun istediği şey farklı. Yani sizin ona karşı zaafınızın olduğunu düşünüyor olabilir. Belki ondan uzunca bir süredir adım bekliyorsunuz. Evet, şu an adım beklemiyor gibi görünüyor olabilirsiniz ama hala adım bekliyor olabilirsiniz. Karşı taraf bunu fark etmiş olabilir ve sizin çok değerli bir insan olduğunuzu farkında. İcraata önem veren, ciddi ilişkilere, somut şeylere, elle tutulur, gözle görülür şeylere önem verdiğinizi farkında. Size gerçekten değer veren bir insan, bunu da söylemeliyim. Çünkü sizi ruh eşi olarak adlandırmış, birbirine gerçekten uyum sağlayabilecek iki karakter görüyorum burada. Sizi de bu şekilde nitelendirdiğini söylemek çok mümkün. Devam ettiğimde şöyle bir durum da var arkadaşlar. Sizi belki çok hayal kuran veya hayallerini gerçekleştirmek uğruna bütün olanaklarını zorlayan bir karakter olabilirsiniz. Bu şekilde görüyor olabilir. Sizi bazen kendi kabuğunuza çekilip ne istediğinizi iyi değerlendirebilen bir karakter olarak görüyor. Sizinle alakalı şu konuya da değinmek istiyorum. Belki şunu fark etmiş olabilir. Geçmişten yaralı olmanız veya geçmişte sıkıntılı bir aşk hikayenizin olması şu anki bir aşk hikayesini oluşturmakta sıkıntı yaratıyor olabilir. Karşı taraf bunu sizde izlemiş ve farkındalığına varmış olabilir. Bu noktada insanlara biraz mesafeli yaklaşıyor olabilirsiniz. Kime ne kadar değer verebileceğinizi geç farkında oluyor olabilirsiniz. Bu noktada sizinle ilgili yeterince izlenim almış bu kişi. Bunu da bilmenizi isterim arkadaşlar. Peki, başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Desteğe bakıyorum. Ama başka söyleyebileceğim bir şey yok. Genellikle bütün özelliklerden ve bütün duygu durumlarından bahsettim. Birinci deste sizin için açılım bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyelim. Lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, ikinci deste sahipleri hoş geldiniz. Bakalım sizi nasıl izliyor ve nasıl değerlendiriyor. Evet.
Şimdi arkadaşlar, görünüyor mu? Evet. Buradaki burç gruplarından bahsedecek olursam Başak, Aslan burcu olabilirsiniz. Başak ve Aslan burcu temsil ediliyor. Belki sizin için bir şey ifade eder diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Sizinle alakalı izlediği ve algıladığı durum şu. Sizi bir kere çok içe kapanık, olgun, ruhsal bir olgunluğa erişmiş, kendi karakterinde belli düzgün bir karakteri olan, kendi hayatında bazı şeyleri yerli yerine düzenli bir şekilde oturtturmuş bir karakter olarak görüyor. Sizin hayatınızda ilham kaynağınızın kendinizin olduğunun farkında. Bu çok güzel bir şey. Yani kimseye ihtiyaç duymadan, kimsenin hayatına dahil olmadan veya kimseden bir yardım gözetmeksizin kendi hayatınızın başrolünde olduğunuzu söylemek çok mümkün. Sizi birazcık renkli bir kişilik olarak da görüyor olabilir. Neşeli bir karakter olabilirsiniz. Evet, içe kapanıksınız ama bu bir karar alırken veya bir karar uygularken genel olarak mizacınız komik bir mizaç olabilir. Veya şöyle söyleyeyim arkadaşlar, dışarıdan iyi bir izlenim oluşturuyor olabilirsiniz. Güvenilir bir izlenim oluşturuyor olabilirsiniz. Şimdi yanında bir dünya kartı var. Bir kere fiziksel olarak sizi beğeniyor olabilir. Çok çekici olarak görüyor olabilir. Kendi başına yetebilen bir karakter olarak görebilir. Bazı şeyleri tamamlama konusunda kendi dünyanızda yeterince özverili davrandığınızı düşünüyor olabilir. Bu noktada da çok fazla güvenli bir insan olduğunuzu düşünüyor. Yani güvenli bir liman dediğimiz kavramı sizde görmüş bu kişi. Bunu söylemek isterim. Ve gerçekten bir insanı mutlu etmek, bir insanı iyi hissettirmek, güvende hissettirmek, huzurlu hissettirmek sizin için çok önemli bir kavram olduğunu karşı taraf algılamış veya farkında olmuş olabilir. Sizi bu şekilde değerlendirdiğini, çok fazla insanlara ihtiyaç duymadan da bir şeyleri halledebileceğinizin farkında. Peki, yanında bir güç kartı var. Sizi çok güçlü bir insan olarak tanımladığını söylemek çok mümkün. Anaç bir ruhunuz olabilir. İnsanları eğitmek veya insanlara iyi bir şey aşılamak konusunda tecrübeli olabilirsiniz. Ve sizi bir insanı etki altına alabilecek kadar kuvvetli ve içgüdüsel olarak gelişmiş bir insan olarak görüyor. Yani sizin gözünüzdeki algısı bu kişinin ne olduğunu bilmese de siz onun için gerçekten Bir insanı etki altına alabilecek kadar kuvvetli, bir insanı yontabilecek kadar, bir insanı değiştirebilecek kadar güçlü bir karakterinizin olduğunu söylemek çok mümkün. Tekrar söyleyebilirim, bu kişi fiziksel olarak sizden etkileniyor olabilir fazlasıyla. Bunu söylemek çok mümkün. Çünkü sizin çok kendine güvenen bir karakter olduğunuzun farkında. Ve kılıç şövalyesi geldi. Biraz keskin bir mizaçınız olabilir bazı yerlerde. Evet, komik, gülebilen bir mizaçsınız ama bazen de keskin kararlar alınması gerektiğinde arkanıza bakmadan çok net bir şekilde durumu ve olayı koparıyor olabilirsiniz. Ayrılık noktasına getiriyor olabilirsiniz. Yani durumu çözümlemek noktasındansa hayatınızda size hizmet etmeyen şeyleri hayatınıza çıkarma konusunda çok tecrübeli olduğunuzu düşünüyor ve vicdanen bundan asla, asla rahatsızlık duymadığınızın farkında. Yani sizi üzen veya kıran bir durumda kendinizi ortaya koymaktan ve olayı bitirmekten asla çekinmediğinizin farkında arkadaşlar. Bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Şimdi burada kılıç yedilisi çıktı ve kılıç ikilisi çıktı. Bu kişi sizi birisine kaptırdığını düşünüyor olabilir. Eğer sizin hayatınızda birisi varsa veya hayatınızda biri olduğunu söylemişsiniz bu kişiye, bu kişi böyle bir izlenime varmış olabilir. Sizin hayatınızda birisini tercih ettiğinizi ve o şekilde yolunuza devam ettiğinizi düşünüyor olabilir. Veya sizinle ilgili şansını tamamen kaybettiğini düşünüyor olabilir. Veya şöyle bir durum da olabilir. Yani benim hayatımda birisi olmadığını biliyor, emin diyorsanız da sizin bazı durumları maskelediğinizi düşünüyor olabilir. Örnek veriyorum. Hayattaki beklentilerinizi farklı karşı tarafa algılatıyor olabilirsiniz. Örnek veriyorum. Evlilik istiyorsunuzdur ama evlilik isteyen birisi gibi davranmıyorsunuzdur. Örnek verdim. Daha böyle neşeli, canlı durmaya çalışıyorsunuzdur. Flörtöz yaklaşmak istiyorsunuzdur ama asıl niyetiniz evliliktir. Mesela bunu maskeliyor olabilirsiniz. Karşı taraf beklentilerinizi biraz arka plana aldığınızı düşünmekte aslında. Eğer hayatınızda birisi yoksa böyle bir izlenim oluşturduğunuzu söyleyebilirim. Ve kılıç ikilisi, dediğim gibi hayatınızda birisi olup olmadığından şüphe ediyor olabilir. Sizin hayatınızda ciddi anlamda bir şeylerin değiştiğini düşünüyor olabilir. Belki ilk baştaki karakter olmayabilirsiniz. Çok güçlenmiş olabilirsiniz. Kendinize yetebilme kabiliyetinizi geliştirmiş olabilirsiniz. Bunu çok iyi farkında. Yani siz ya çok değiştiniz ya da çok artık bir şeyleri farkındalığına varmışsınız. Bunun farkında olduğunu söyleyebilirim. Sizi bu şekilde nitelendirdiğini söylemek çok mümkün.
Sizi neşeli bir karakter olarak gördüğünü söylemiştim. Komik, eğlendirebilen, ortamlarda kendini iyi gösterebilen, belki arkadaş canlısı bir karakter olabilirsiniz. Bunu fark etmiş olabilir. Vicdanen merhametli bir insan olduğunuzu, kolay kolay insanlara yanlış yapamayacak kadar temiz yürekli bir insan olduğunuzu söylemek de çok mümkün. Ama burada ben daha çok gördüğümü sorarsanız, kendi başınıza yetebiliyorsunuz. Kimseden itaat almanıza gerek yok. Kendi başınıza zaten birçok konuda başarı sağlamışsınız ve sağlamaya devam ediyorsunuz. Bunu gayet iyi farkında. Sadece bazen keskin bir dilinize sahip olduğunuzu düşünmekte ve bazen öfkelenme problemi de yaşıyor olabilirsiniz. Örnek veriyorum. Bazı şeyler yolunda gitmediğinde herkeste olduğu gibi bir öfke problemi yaşıyor olabilirsiniz ama ben buradaki öfke problemini kötü algılayamıyorum. Çünkü deste bana öyle bir enerji vermedi açıkçası. Sizi güvenli bir insan olarak görüyor. Bolluk, bereket enerjiniz yüksek olabilir. Bunu söylemeyi unuttum, pardon. Belki hayatta birçok şeye sahip olmuş olabilirsiniz. Biraz rahatınıza da düşkün oluyor olabilirsiniz. Evet, özgüvenlisiniz ama özgüveniniz belki hayatınızdaki bulunduğunuz konumdan kaynaklı olabilir arkadaşlar. Evet. İkinci deste sizin için de açılım bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.